Korkuyla ümit arasında dua etmek ne demektir? Allah insanlara tüm hayatları boyunca kendi rızasını kazanmak amacıyla salih amellerde bulunmalarını ve hayırlarda yarışmalarını emretmiştir. Ancak hiç kimse bu yaptıkları sonucunda kesin olarak cennete gireceğinden emin değildir. Bu nedenle insan Allah'a ne kadar bağlı ve samimi olursa olsun her an umut ve korku hisleri arasında yaşar. Bir yandan cehennem azabından korkarak yaptığı hatalardan dolayı bağışlanma diler. Bir yandan da Allah'a samimi olarak iman ettiği için hatalarının bağışlanacağını kuvvetle umut eder. Hesap gününe kadar da hem cehenneme gitme korkusunu hem de cennete gitme umudunu sürekli olarak bir arada yaşar. Kur'an'da peygamberlerin de bu şekilde korku ve umut dolu olarak Allah'a dua ettiklerinden Enbiya suresinde şöyle bahsedilmektedir. Zekeriya'nın duasını icabet ettik. Kendisine Yahya'yı armağan ettik. Eşini de doğurmaya elverişli kıldık. Gerçekten onlar hayırlarda yarışırlardı, umarak ve korkarak bize dua ederlerdi. Bize derin saygı gösterirlerdi.